Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hamur oynayacağız. Yorumlara yazın ne istediğinizi. Ne yapmamı isterseniz hamurla. Pal. Bakın.
Azıcık kendime koyma.
Bakın arkadaşlar.
Hepsini aldım. Beş
Ben arkadaşlar yedi yaşındayım. Okula gideceğim yarın. Bakın şimdi de top yapacağım. Bakın arkadaşlar çok güzel değil mi? Evet. Çok güzel arkadaşlar. Bakın şimdi. Bana birazcık destekinizi destek olabilir misiniz arkadaşlar? Çünkü çok, hiç abonem yok. Bana abone verin. yüz abone yüz abone olduğumuzda yeni şarkı yapacağım. bin abone ol bin abone olduğumuzda yeni şarkı yapacağım da. Bakın arkadaşlar. Ekmek yaptım. Şimdi de donat. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla bundan istiyorsanız like olun, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşürüz.